Bence zor değil. Çok basit.
Ben ben ee, burada şu anki form durumlarına göre Yunus'u oynatırım.
Cengiz.
Cengiz'i yedek bırakırım. İrfan'ı da yine Beşiktaş'a yollarım. <laughs> Oraya faydalı olsun.
Sen
Ee, Yunus'u oynatırım. Cengiz'i yedek bırakırım. İrfan'ı da evet Beşiktaş'a gönderirim. İş yapar Beşiktaş.
Evet.
Beşiktaş, Beşiktaş'a gitmeyecek de. Yani yetenek olarak dersen burada
Ha derken hepsinden iyi İrfan.
Yetenek olarak İrfan Can canım.
Tartışmam. Cengiz.
yetenek olarak bak yetenek olarak tamam mı?
Kanat oyuncusu olarak diyorsun ama sen.
Cengiz'dir. Cengiz'i böyle geçen seneki Fenerbahçe'de bu sene tam Beşiktaş'ta oynayamıyor.
Göreceğiz şimdi.
Onu değil. Yetenek olarak bu çocuk bu çocuk kaç yaşında nerelerde oynadı?
Abi oyunu Galatasaray maçını
Gitti, etti. Romalar, onlar bunlar. Bak Cengiz büyük futbolcu.
oyuna girdikten sonra çok iyi oynadı Galatasaray maçında.
Cengiz, Cengiz büyük futbolcu. Yetenek olarak burada sıralamam Cengiz, İrfan, Yunus olur.
Yetenek ama.
Ama ama icraat olarak Yunus İrfan'ı iki sene olsa ben burada İrfan'ı oynatırım.
Tabii
İrfan bir, bir
Ama
canım zaten.
tabii canım.
ama şimdi ben İrfan'ı oynatamam. Babamın, benim öz oğlum olsa oynatamam. Cengiz'i yedek bırakırım. Ee, o yüzden İrfan'ı da satarım.
Neden bak senin dediğine katılıyorum. Şimdi sen dedin ya güncel form durumlarına göre ben değerlim. Yoksa ben de iki sene önceki İrfan'ın yanına kimseyi koymam.
Evet. Aynen öyle.
İki sene önce Yunus da yani
Aynen.
Tabii.
çok rotasyona giremiyordu yani.
Aynen öyle. Adana Demirspor'daydı işte.
Tabii canım. Ya iki sene önceki Yunus'u yaz buraya koysunlar.
Orada bile iyiydi.
Ben derim ki ne yapıyorsunuz siz?
Tabii canım.
Evet.